Selamlar arkadaşlar, yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla sizlerleyim. Bugün Twitch T V platformunda BrotalTV, Batu arkadaşımın yapmış olduğu turnuvaya katıldık. Onun Erangel map'ini sizinle paylaşacağım. Ee, güzel fightlar oldu. Full Rush turnuvada da devam ettik Full Rush oynamaya. Umarım beğenirsiniz. Güzel bir maç çıktı. Yarın Sanhok, ertesi gün Vikendi haritalarında sizinle paylaşacağım. Bu arada e, kendimin ve Batu'nun da Twitch e, adreslerimizi, linkleri açıklama kısmına ekleyeceğim. İkimize de takip edin. Bildirimleri açmayı unutmayın. Yayınlara da bekliyorum. Mutlaka her gün yirmi üç sıfır sıfırda yayındayım. Twitch T V'den takip edip bildirimleri açabilirsiniz. Hadi şimdi videoya geçelim. Bak koçum, sen kısa pantolonla ananı keserken ben üç bin kişiye racon kesiyordum. Hiçbir yüz güzel değil senin yüzünden.
Arap P L'ye inenler de olacak. O da olacak. otuz kişi de oraya atlamadı bence.
Samet abi sol arka üstte gördün mü? İki takım var. Dörderli.
Ben göremedim inan.
Ben de göremedim.
Ben de göremedim. Bir çatıya düşemedim.
Okul tarafına doğru gidiyorlar abi.
Tamam.
Fure evine dikkat.
Aynen. Şimdi bir silah bulalım önce.
Ben karşıya geçeceğim.
Elimizi kolumuzu doğrultacak. Ya bu karanlık ya. Keşke o şeyi seçemiyoruz mu? Harita güneşli falan seçiliyor diye biliyorum ben.
Özel değil bence ya. Normal o da.
Şey gelişmiş oda kartı vardı da.
Var diye biliyorum ben de, o yüzden dedim de.
Ben vardı vardı.
Kar var burada. İsteyen var mı?
Yakıt bol bol alalım.
Çift hare oynayacağım.
D M R mı oynasak ya?
Yusuf aldın mı
Ben çift hare oynayacağım.
sekiz x'i
sen sekiz x'i?
Aldım sekizi.
sekiz x alan alsın.
Kar doksan sekiz mi mini mi?
Bende kar var.
Tamam, mini oynayalım o zaman.
O zaman ben mini oynayayım aynen.
Sametgil sessiz sakin loot'un derdinde. Burada kimse yok. Bunlar burayı abluk altına almış.
Ne diyorsun Batuhan?
Ablukaya almışlar aynen. Ben de seninle aynı e, duygulara sahibim.
Beyler e, köprüye doğru dalan, daralacak alan. Pozisyon yavaştan şöyle bir araç var mı orada?
Araç yok abi garajda. Garaj boş.
Tamam, bir araç bakmamız lazım. Hep birlikte.
Ortada da yoktu galiba araç.
O school tarafına gidenleri unutmayın da.
Motor var burada.
Üçlü mü?
Yok.
Al onu kanka. Birlikte bakalım.
Ben
Atla. Tamam git oraya, biz buraya gidelim o zaman. İstersen arkaya bak.
kiliseye mi?
Ha, hızlı bir şekilde. Bir yerde dönüyor fight might.
Abi sağdan gidelim mi? Şu taraftan.
İkimiz gidiyor. Ben siz, Yusuf sen Sametler.
Samet abi.
Aynen oradan gidelim de o tarafa da bakalım. Kapıları kapalı bu camp'in.
O araç geliyor ve burada fight var.
Nerede? Neresi orada? Kanka dön
Kilise arkası.
Neredesin abi sen?
direkt, dön direkt, dön direkt. Bir buggy var, gelelim istiyorsan.
Jipe sıkıyorlar. Jipi kovalıyorlar. Jipi kovalıyorlar. Jiple kapışıyorlar.
Buggy ile gelin.
Buraya buraya fena dalarız.
Ee, Pochinki bir dakika bir dakika. Pochinki şeyini alacağız kanka. Bunlar alan dışı biri düştü bak. George Bull tarafında falan
Oyun alanına
Sağlı gidiyor.
bir
İşte o araçtan atladı o. Araçtan alan dışı düşmedi. Araçtan atladı o.
oyun alanına düştü. Ha o zaman
Abi sen o kadar uzağa gittin mi? Enes abi.
kanka Pochinki tepesini alalım.
Kilise arkasına gitti.
Pochinki tepesini alalım. Ama Yusuf burada kalıyor.
Ben geldim size ya.
Aa Uaz var abi, Uaz var.
O varmış o az bak, renderlamadı hiç.
Şurada.
O azı alalım kanka, o çocukları peşleyelim biz de.
Aynen aynen. Adamlar fight'ı bitirmedi diye düşünüyorum.
Tamam oynasam milyon yerlerini. Kasıyor inceden. Kastı. Yakınlar. Camp'te olabilir mi sağ camp?
Heh.
Aşağıdalar, evdeler.
O aşağıda abi. Araba patlamış şurada.
Önümüzdeler önümüzdeler.
Alt ev var.
İşte bir araç orada, bir araç.
dört x atayım mı?
Baygın var, baygın var.
Samet abi dört x bırak.
Baygın nasıl? Aldım baygını.
Alın baygını direkt. Aynen. Şey yapmanıza gerek yok.
Abi.
At dördü, at dördü. Yusuf.
Burada bir baygın
Nerede?
Attım abi.
verdim abi. Evin içinde baydım bir.
Oğlum oraya
Pardon görmedim abi.
Hoga ekibi, evet, Hoga ekibi eve yakın.
Alp, aynen.
Uzaktan kesiyorlar evi.
Alp A V M ile kesiyor. Evi şu an rushlıyorlar Batuhan.
Evi şu an rushlıyorlar. Kamerayı değiştirmek istemiyorum.
De kaldırıyor.
neydi atın?
Öteki tarafa dikkat edin, öteki adamlara. Kalabalıklar.
Aşağı indiler. Birinci kat.
Atladı galiba.
İşte dışarı sağdan sağdan geliyor, sağdan geliyor, sağdan geliyor.
Takım yirmi iki on sekize karşı Sametgil bombalıyor içeriye, deniyorlar.
Aynen. Evin arkasında ama onlar. Oo.
A ve Yusuf. iki kişi, üç baygın.
Oo, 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 oo.
Sağ geldi. İki kişi.
Baydım iki. İki baydım.
İki baydı tek kaldı. İki kişi tek kaldı.
Bitirdim hepsini.
Yukarıda galiba o da. Bitti mi takım?
Üst kaldı. Yok yok üst kaldı.
Üst kat var.
Üst iki var. İki var. Farklı takım.
Solda, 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 solda. Sağ düştü.
Arka geldi arka.
Kalender kaldı takım yirmi ikiden.
Oo. Kalender gidecek gibi.
Vurdum biraz.
Odada mı?
Ben beni kaldı.
Bravo.
Nice.
Bravo be.
Smoke smoke.
Evet, Hoga ekibi.
Hoga ekibi orayı iyi temizledi Batuhan.
Beyler e, sesi verdik.
Şey iyi oldu bak benim motorla arkaya gitmem.
Sesi verdik. Aynen aynen iyi oldu. Sesi verdik. Şu anda yakın bir ekip varsa oynayabilir. O yüzden bir an evvel buradan kayalım. Aracımız sağlam zaten.
Herkes silahını alsın abi.
Aynen bir lootunuzu
Abi can bas.
Bıraksın.
hızlıca yapın.
Benzin basayım abi.
Bir yerde fight diyorlar hala ya. Bas bas.
Köp köprüde fight'te olabilirler.
Bas bas.
Drop'u karşıya attı.
İkinciyi ben basarım.
Kanka diğer alanı da karşıya verebilir. Öyle bir sıkıntı var.
Karşıya verecek zaten. İşte e, bu drop'u arayalım mı?
Şş, kastı sizde kasmadı mı?
Direkt geçelim mi?
Kasma var abi, kasma var. Sağ sola dikkat.
Kastı kastı ben de kastı.
Oo şimdi kastı. Bu önümüzdeki yer dolu.
Karşıdaki e,
Dalayım mı?
Şurası olabilir abi bak.
camp, camp olabilir aynen.
Burası dolu olabilir.
Vurabiliriz. Camp'e.
Hangara dikkat edin. Buraya vuruyor.
O kastı.
Falan ya. Biz kapılar da kapalı.
Kanka başka yerde araçla gidiyor da olabilirler. Bak sağ tarafa drop mu indi?
Aynen.
Bir şey oldu ama.
Adamları kıyıda avlayalım mı?
Atlayın araca beyler, boş burası.
Bence adamlar kıyıdan tekneye çok geçmek isteyecekler.
Yani bence de.
Olabilir.
Ee, bir kıyı turu yapalım diyorum ben.
Buraların boş olduğundan emin olursak yapak da. Dur bakayım bir dakika. Tamam. Aynı bizim gibi düşünen de olabilir. Öyle bir sıkıntı da var. Camp, camp, campleyen olabilir.
Ava çıkmış olan mı?
Hani tekneyle geçecekleri. Kasıyor çünkü. Ya da birileri geliyor. O da olabilir.
Doğru ya.
Ya da köprü mü kasıyor acaba ya?
Tekne bir tık sıkıntı diye düşünüyorum ben. Ama şey köprü.
Yani hemen patlar dört kişi yaptı.
Şu an şu an eğer ileride değillerse sıkıntı değil.
Köprü pardon. Yok tekne ben yanlış söyledim. Köprü sıkıntı.
Aynen köprü sıkıntı. Tek, beyler atlayın geçelim karşıya bak. Verdi şu an.
Aynen bence de geçelim.
Verdi şu an. Atlayın atlayın. Hemen tekneyle hızlıca. Köprüye uzak gidelim kanka.
O iş, o evlerde adam olabilir bu arada.
Herkes campliyor beyler. Bilginiz olsun. Bak alana
Aynen.
Altı kişi var.
Ve tam alan ortasından çıkacağız yani.
göre çok fazla kalabalık.
O, o evlere çıkayım mı Samet?
Orada kesin adam var ya.
Çık kanka.
Kesin.
He?
Aha çık çık.
Alanın ortası çok sıkıntı ya.
Beyler sıkarlarsa sıkın, korkmayın. Buradan şu an herkes sıkabiliyor bildiğim kadarıyla. Patlamamıza izin vermeyin yani. Adamlara vurun direkt.
Drop'u suya attı arkaya. Geldiğimiz yere.
Aslında o evlerde adam olabileceğini düşünüyorum ben de.
Orası boş gibi duruyor. Bence e, yavaştan köprüye yanaşalım.
Bizim bizim buradan aynen köprüye doğru ilerlememiz gerekiyor bence.
Oradan girmeye çalışacaklardır. Sokmayalım diyeceğim de şimdi şöyle de bir durum var. Buradan da girmeye çalışan olabilir. Şu an alanla gelen de olabilir. Hani alanı alanı yanına almış gelen olabilir yani.
Tekneyle gelecek olan olabilir. Onları mı avlasak?
Bizim geldiğimiz yerlere yukarı.
Tekne geliyor yanlış görmediysem.
Bence abi.
Nereden?
Denizin ortasında tekne var.
Nerede?
Tekne değil mi şu? Yok değilmiş. Şunun arkasında ne var abi? Baktan bir şey gözüküyor.
Bakayım tekne abi, o da gelen yok oradan.
Şurada bir kişi bıraksak mı acaba ya?
Önümüzdeki evler olabilir mi? Şu evler.
Şurada motor durmuş bak, gördünüz mü? Kaya mı o yoksa?
Şurada mı?
Aha.
Nerede?
Kaya galiba abi o ya.
Açayım.
Şurada yerde adam mı yatıyor lan? Yok taşın ucuymuş. Burada araç burada arkada güvende
O tepeyi alsak var
Kasıyor
kalsın
ya mükemmel olur.
beyler.
kanka. Arada suya bakın, tamam mı?
Önümüz dolu olabilir ya.
Beyler basit oynayın oyunu, tamam mı?
Karşı köprüye fokus kalmayın.
Basit oynayın oyunu.
Aynen ka karşı karşı tepelerden yemeyin.
Sakin. Tamam.
Öldü. Bravo.
Çekmiş ya.
Bir ses verdik. Böyle bir sıkıntı var.
Burada bir hareketlik mi gördüm ben?
Ya köprü
dört
Kasıyor bende.
mutlaka dolu diye tahmin ediyorum ben bu arada.
Yusuf sekizde bir şuraları falan kessene.
Geliyor araç geliyor.
bomba var bu adamda.
Köprü araç, köprü araç, köprü araç.
Araç geliyor aynen aynen.
Spreye devam.
Yatarak geçeceğiz. Ya.
Açıkta atacağım abi ben spreyi.
Haniler? Geçti mi? Çok hızlıydı.
Durdu mu onlar?
Yok.
Durdu onlar.
Gelmedi galiba. Durdu
İndiler,
Kafa attılar galiba abi
orada.
indiler, indiler, indiler.
onlar.
Geliyorlar.
Abi yok yok.
Tamam. Temiz beyler.
Bitti mi?
Bittiler, bittiler.
Bravo.
Arka.
En öndeki alana gitti biliyor musunuz mu?
Kanka araca atlayın.
Lan beş puan gitti ya.
Ne?
En öndeki alana düştü.
Alana düş. Aynen aynen, çok sıktım ona ben ya. Bizden birine düşmedi demek ki.
Abi şu evlerde adam var.
Aşağıda mı?
Şurada.
Tamam.
Çok güzel.
Tam
Atla.
Aynen aynen.
Atla, atla.
işaretimdeki evde.
Evin içine.
Çıkartmayacağız onları. Alan dışılar değil mi?
Ben tek gördüm. Bir tane gördüm ben.
Aha.
İki gördüm ben. İki giydi galiba.
Tamam o zaman.
Şurası güzel.
Ama emin değilim. Aynı adam olabilir.
Küçük kulübedeydi en son.
Bak sağ, sağınıza solunuza da dikkat edin. La oğlum ne yapıyorsunuz?
Ben kanka yumruk attım.
Ben de kan çıktı korktum ya. En son şu evdeydi abi. Sağa doğru yürümüş olabilir.
Sabit beklemeyin. Başka yerden yiyebiliriz. Şş, atlasanız araca. Araca atlayın.
Alana düşüyor millet ya.
Şöyle bir şey var. Şimdi bu gideceğim yerde kasıyor şu an beyler. Bilginiz olsun. Dikkat. Gideceğim yerde herkes herkes aşağıdakine herkes aşağıdakine odaklanmasın, tamam mı?
Sol vardı işte abi şurası.
Tamam.
Adam mı var lan orada? Yok. Herkes aşağı odaklanmasın. İki kişi yukarı baksın.
E, yukarıda adam var. Yukarıda yukarıda.
Nerede?
Nerede?
Ağacın oradaydı.
O olabilir mi?
Olabilir, geçmiş olabilir.
Bilmiyorum abi. O kadar
Onun kıyafeti siyahtı
Orası alıyor.
hızlı geçebilir miyim?
ama.
Sarı, ben de sarı gördüm bir tane.
Alan geldi Samet. Alan geldi kanka.
Tamam kanka.
Ne yapacağız?
Kanka e, vuracağız oraya direkt.
Tamam. Sağlı yamaçtan vuracağım.
Aha.
Tepedeki eve rushlayacaklar mı? Takım on yediden iki kişi tepede bekliyor.
Aynen. Aynen. Ama görmediler onu Batuhan.
Bence görmüşlerdir.
Orada olduğunu gör görmüşler, görmüşler.
Bence görmüştür ki evi rushlıyorlar.
Evde.
Ayak ayak izi var abi.
Sen neyim? Abi,
Solda solda.
Hoga ekibi rushlıyor.
Takım on yedi.
Hoga Enes düştü. Hoga Alp düştü.
Abi
bombaya gittim.
Bombaya gitti ya.
Başka bir tane başka.
Şurada var abi.
Hemen, hemen beni tut. Ölüyorum Samet. Beni tutmam.
Yusuf.
Takım on yediden Ozan düştü.
Samet düş, Samet'i düşürdü Rod.
Oo.
Evet.
Oğlum adam gelmiş ya burada.
öldü öldü.
Nice beyler, nice.
Kanka ben onu geldi olarak görmedim ya.
Bravo.
Direkt tut deyince tuttum.
Alan dışıyız.
Kanka direkt adamın ayak sesini duyunca alana girin, hemen gir alana, bir metre.
Hemen hemen dön kite. Alp'e koş direkt. Direkt Alp'e koş.
Bir metre, bir metre.
Alandayım ben ya.
Öyle yaptım.
Nice, çok güzel beyler.
Bekle. Kaç var? on iki. Şimdi araçla beyler fullleyin canınızı falan.
Smoke atayım mı aracı abi?
Yok yok gel. Şu an
Oyun çok
Ben merkeze
buraya, buraya kimse cesaret edemez.
açıkta bitiyor.
Kimse cesaret edemez şu an. Şu an yatıyorlar. Gidip kempi ya da bizim gibi kempe gidiyorlar.
Yatan varsa kaçmaz abi benden.
Aynen.
Fişek atmışlar bak kıyıdan Samet sarı.
Aynen aynen aynen.
Aynen. Araç var abi, araç hareket ediyor.
Oradalar. Aynen oradalar oradalar.
Toros. Sağ var, sağ var, şurası var.
güzel bir yer almamız lazım bizim. Sağdaki evler olabilir.
Önünüze dikkat edin beyler kulübeye.
Abi önümüze bu drop'a geliyor bence onlar.
Nasıl sağ evlerden korkuyorum.
Aşağıdaki kemp dolu, kemp dolu, kemp dolu aşağısı. Bizim önce ilk başta girdiğimiz var ya. Orayı almışlar.
Aynen aynen. Alan dışı alan.
Tamam.
Tamam onları onları çıkartmayacağız beyler. Çıkarlarsa sprey. Mokoko.
Gördüm. Abi bir araç vardı burada. Toros vardı, geziyordu.
Nerede ben göremiyorum.
Aa, gördüm adamı.
Aşağı atladı adam. Depodan aşağı atladı.
Şurada kayada kayada.
Evin dibinde bak.
Kayada var bir tane.
Kırmızı evin dibinde.
Aynen bize bakıyor, bize bakıyor.
Aynen sizi biliyor, sizi biliyor.
Bize bakıyor, bize bakıyor.
Tamam sakin.
Hiç göstermiyorum.
Bize bakıyor abi şu kaya ya.
Aynen kaya bize bakıyor.
İki kişi gördüm.
Sıkıntı yok. Şu aşağı sağ tarafı evleri vurunca rahatlayacaksınız.
Aynen. Arkamızı sağlama vermiş olacağız. Bu da üste gelebilir ya. Üstten de korkuyorum ben.
Aynen.
Şuradan değil mi?
Aynen aynen. Oradan gelirse çok dezavantajlı oluruz.
Kaya bakıyor ya. Kayaya bir tane deneyeyim mi abi?
Yok yok deneme.
Yok şimdi deneme abi.
Şuraya oynuyor.
Ee, şöyle bir şey diyeyim ben. Evden bir aşağı atlamış depodan.
Bana attı abi.
Abi denemeseydin keşke.
Ağaç arkası mı?
Ben denemedim. O, o bana attı.
Ağaç arkası mı attı?
O bana attı. Kaya arkası attı abi beni.
Ay arkasıydı abi.
Arkadakilerden.
Alan daraldı. Bayağı daraldı hem de.
Bayağı daraldı. Takım birdeki arkadaşı da tebrik ediyorum.
Evet, tek başına.
<laughs> Tek başına gerçekten yaşam mücadelesi verdi bu jungle'da yani.
Takım Hogalar takım on sekiz yirmi beşle karşılaşacak bu arada. Dikkat edersen ki yalnız takım yirmi dört Hogalara arkadan darlıyor.
Aynen, aynen.
Arada kalacak gibiler.
Tamam.
Üst
Üst
Sağ geldi, sağ
geldi.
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 Tepede açıklar Yusuf. Al.
Baydım.
Çok güzel. Sağda var.
Bunlar öldü.
Çok güzel kanka.
Bravo.
Takım yirmi dört Turan taktiği uyguluyor.
Oo. Burada müthiş bir battle dönecek şimdi.
Aynen öyle. Burada müthiş bir battle dönecek.
Başladı bile. Arkalarından geliyorlar. Takım yirmi dört.
Oo, takım yirmi beş arada kaldı Batuhan.
Takım Oo, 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 oo. Takım yirmi dört on sekizin karşısına çıkacak şimdi.
Takım yirmi beş
Gördü hatta onları.
Takım yirmi beş kayb-, kayboldu Batuhan.
Bravo be.
Sağ. Onlar sağdaki takım olabilir mi?
Aşağıya aşağıya.
Yok yok olamaz.
Bunlar baygınlar mıydı? Direkt bitti mi ikinciden sonra?
Bitti bitti.
Tepede adam var hala A V M atıyor.
Ben vurdum bitirdim onları.
A V M atıyor tepeden hala. Gördüm adamın A V M şeyini.
Bunlar baygın bitirdik galiba abi yukarıda.
Yok yok.
Yok yok ben bitirdim abi
Ee, Yusuf.
Kaya önümüz oynuyor,
direkt ben.
Farklı takım.
önümüz oynuyor. Şu kayaya geçti.
Birini gördüm. Sakin.
Samet sağ eve baktın mı kanka?
Kanka smokladım orayı bilerek. Cover aldım. Nade atın beyler, nade. Tam üstteler, şeyin üstündeler yukarıda.
Mermi en arkadan kendi ç-, çapında geliyor.
Site attı on sekiz.
Batu şu an takım on sekizi
Bir molotof. Bir molotof geldi on sekize.
de darlamaya çalışıyorlar sağlı sollu.
Aynen öyle. Aynen öyle. iki iki ayrıldılar galiba zaten.
Evet evet.
Hodor sürünerek mesela soldan sürünerek geliyor.
Hodor oradan bir açı yakalar aslında ama.
Aha. Alp birisini yatırdı. Ertuğrul'u yatırdı Alp.
Oo.
Yine smoke attım. Çok iyi.
Yukarıdan baymadım, yukarıdan baymadım. Yukarıdan baymadım.
Aa sol sıkıyor.
Aa gördüm birini.
Samet sağda yatıyor adam, gördün mü? Gördün mü Samet?
Aha.
O A V M'li işte o.
Kanka bir, bir smoke daha atın buraya acil. Hızlıca, hızlıca bir smoke atın önüme.
Abi.
Attım attım attım.
Çok vurdum, çok vurdum.
Azime'yi Azime'ye doğru geliyor Ertuğrul. Azime bir sis attı oraya. Ertuğrul'a gidecek o da.
Samet ve Alp baygın.
Mahşer alanı oldu, mahşer.
Tek bir kişi kaldı şu an Hoga ekibinden. Oradan da bir kişi baygın var. Samet'i kaldırıyor.
Baygın, baygın olan kalkıyor.
Aa, bombayla Alp'i aldılar.
Oo, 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 oo.
Alp'i bombayla çekti. Samet can basarsa, fırsat verirlerse döndürebilir hala.
Sağlıydı seni bu ben sana.
Hadi be.
Ah be.
Seni kim vurdu?
Beni o yukarıdan vurdular abi.
Bu yukarıdakiler e, arka, niye arkalatmıyorlar? Acaba onlarla birlikteler o zaman onlar.
O öteki yılan büyük ihtimal.
Olamaz abi.
Tekli ya da ikili var yılan.
beş kişi daha var.
Solda vardı ya.
Solda iki kişi var.
Abi alan dışıyız.
Hızlı bir şekilde sağlı gireceğiz oraya.
Soldakiler iki. Yusuf gördün. Ağacın orada.
Ağacın orada.
Bomba geliyor.
Bir darlama var Batuş burada.
Hodor dolanıyor gibime geliyor da. Darlama var canım. Samet Gil'in işi gerçekten zor şu an.
Sametgil'in işi zor. Alan da geldi şu an.
Abi solunuza dikkat edin bak.
Alan dışı Samet abi.
Gel benimle sağa doğru.
Yusuf kayanın köşesinden bakıyor, gördün.
Taşta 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 gördüm gördüm.
Yusuf gel, Samet'le gel.
Öyle yapıyorum.
Benle gel, benle gel.
Yusuf sol aç. Gör.
Alan da geldi şu an.
Ertuğrul gidecek gibi. Ertuğrul'un canı çok az, gördü Samet Gil onu.
Çok güzel, çok. Samet birini yatırdı ama Samet, aa, Hoga takımı.
Oo gitti.
Ah be baydım onu da
Hadi be.
O
Soldan vurdu.
solda.
sol ağaçtaki işte.
Güzel, güzel, güzel. Tamam olsun. Güzel.
iki puan geldi mi oradan?
Ben iki baydım da gelmez galiba.
Ay. Üçüncü olmuşuz bak. Bir kişi yılanlayarak puan aldı.
Aha o yılandı ya. Bunlar dört, biz üç.
on, on iki, on üç.
Aynen.
on üç, on üç kill toplam. altmış beş, dokuz, yüz altmış yapıyor.
yüz elli beş oluyor.
yüz altmış, yüz altmış, yüz altmış.
yüz altmış puanız.
yüz altmış mı?
Aynen. Tamam o zaman
yüz kırk oldu.
Oo.
alttakilerin zaten bizi geçme şansı yok. Şu an ikinciyiz. Puan, puan
Aynen.
İkinciyiz aynen.
sıralamasında. Birincilerin kaç toplam? Onlara da altmış beş geliyor.
Birincilerin
Bizleri aynı, bizde her şey aynı.
Onlar yüz elli şu
Ama
bakayım hemen.
an.
birincilik puanı var ya, o
iki yüz on beş abi.
Puan.
yüzden diyorum.
iki yüz on beş.
elli beş puan
iki yüz on.
Tamam.
öndeler.